Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Süpermarket Simülatör'ün son videosuna hoş geldiniz. Raflarımızı çizelim. Hmm, bunlar raf. Bunları alalım. Dizelim. Dükkanımızı açalım. bir milyon bir liramız var. Dostlar, kanal hakkında ne, ne düşünüyorsunuz? Ben kanalın ismini değiştirdim. Ee, şey yapmak istiyorum ya. Sadece bir tane içerik yapmak istemiyorum. Birkaç tane yapmak istiyorum. Mesela bu oyunu çekerek, diğer oyunu çekerek. Bir de profildeki küçüklük fotoğrafı nasıl? Yakışıklı mıyım burada? Yani şu anki fotoğrafıma iyi bir değişiklik yok. Aynı yani. Kutumuzu koyalım, müşteriler erik gibi müşteriler gelsin. Şurada müşterimizi açalım. Ee? <laughs> Ha, günü bitirmiyor lan. Zaten ben ne yapıyorum? <laughs> Daha sonra, daha sonra. Amir. Mağaza seviyemizi biraz yükselteceğiz. İş bölüm olmasını istemiyorum ama bir şey olmaz. Şimdi değiştirelim ya. T Muhammed ya. Yeni isim bu ha. Aslan var ha. Tek aslan benim diyor.
Şöyle etrafa bakalım. Bu adam tam yerine şeye benziyor lan, bekle. Üç posta atan zenciler var ya, onlara benziyor. Amin. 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 Amin adam var ya, amin kadın. Adam diyorum ya. Ne alaka? Cinsiyetini değiştirdi ki o adam. Şey, kadın işte ya. Türlü konuşamıyorum ya. Gece üç, üç tane posta atıyor. Oğlum bunlar ne yapıyor ya? Ayıptır, müşteriye sulanmaz. Oğlum şu gözlüklüm ya. Neyse. Aile izliyor, aile ne biçim konuşuyorsun? Muhabir gibi konuşuyor. Muhabir mi neydi onun? Atalım şuraya ya, atalım. Ya baştan beri bu araba buradaydı. Bu araba niye gitmiyor hiçbir yere? Böyle bir mağaza seviyemizi veya başka bir şey alamıyor muyuz? Oo. He, gelsinler. Hmm, on dokuzda mağaza seviyesi geliyor. Zaten bu video son olduğu için arkadaşlar yani başka bir şeye yönelelim. Zaten şeyi bitireceğiz. Birkaç güne videosu gelse bitireceğiz onu da arkadaşlar. Bazı abonelerin ismini değiştirdiğim için artık beni tanımıyorlar belki. İsim değiştireceğim ve farklı içerikle e, iş yapacağız dostlar. Lan bunun süresi mi bitti? Vallahi yeni bir tane alırım, ben hiç uğraşamam elli tane bir şey. Ha, baksanıza. Dokunma lan kadına. Oo. Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Neyse boşver. Yengenize ayak olun. Bunlar ne ya? O kadın var ya. Ay. Burnum kaşındı ya.
Hop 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 hop. Hop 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 lap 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 lap. Play pare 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 geziyorum. Pare pare geziyorum. Bak size bir anı anlatayım. Sonra diyorum yani YouTube'a nasıl başladım anlatayım. Ya bir gün sıkılıyorum dedim. Bana koyayım bir tane şey yapayım. Kanalı açayım. Minecraft. Sonra dedim ne sen tele, şeyin bilgisayarın yok. Gidip İstanbul'da çalışıp kendime bir tane telefon aldım. Telefon Infinix Android. Ee, ondan sonra e, şey yaptık. Video atmaya başladım. Short videosu. Ya short video diyorum yani izlenmiyor. Uzun video daha güzel. Hem akıcı hem iz- şey izlenmese de uzun video yapmayı seviyorum. İptal et şunu. Ben bunları satabiliyorum geri. E dedim yani yapamıyorsam da yapamıyorsam da. Sımda değil yapamıyorsam da bir şeyler deneyeyim sımda. Sımda değil ya yapamıyorsam işte. Bir şeyler denedim yani. Keşke short videoları yerine o zaman Minecraft videoları veya P U B G videoları atsaydım diye düşünüyorum ama yani sizden de iyi oynamıyorum. T G M'ci mi olsaydım diyorum, yok. Sütyenci. Bu adam tam sütyenci ha. Sütyenci, sütyen, sütyenci değil. Yanlış anlamayın. Po- Poster Johnny, Johnny Wick. Lan Johnny Sins sandım yemin ederim var ya. Ya bu mağaza bir etrafta gezelim biraz arkadaşlar. Koca mağaza bir etrafta gezelim güzelce. Aa bu bizi nereye götürüyor? Stop. Oturalım yaşlı dayılar gibi etrafı gidelim. Play Store. Play Sparrow. Hot Hop. Ha, hala dükkan sesi geliyor ha. Oley. Oğlum gol attı sandım ya. Bebeğim ya. Hop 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 hop. Top nereye gitti lan?
Hadi gidersin. Yes adamım ya. Çal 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 çal. Çalınmıyor bak, gördünüz mü? Lan gel buraya, çalacağım seni. Oo kafa. Son bir basket atalım. Neyse dostlar, bu videonun daha sonuna geldik. Ee, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yarın ne geleceğini bilmiyorum. Artık düşünüyoruz bir de e, telefondan oynayacağım bir oyunlar önerin bana. Bakacağız yani, bir izleyeceğiz. Görüşmek dileğiyle.